Motosiklet tutkunu Gizem Başaran iki sene önce evine giderken İstanbul Sancaktepe'de başına gelen kazada bir bacağını kaybetmişti. Defalarca operasyon geçiren genç kız motor tutkusundan vazgeçmedi. Sağ bacağına protez takılan genç motorcu benim için aşk dediği motosikletine kavuştu.
Motosiklet sürücüsü Gizem bu kazada sağ bacağını kaybetti. Hayatını değiştiren kazaya sebep yoldaki çukur oldu. Çukura düşüp bariyerlere savruldu. Sonrası kırk beş günlük hastane süreci, sekiz büyük ameliyat. Gizem'in sağ bacağı diz altından ampute edildi.
Bariyer sağ ayağımı kesmiş. Bundan dolayı ampute edildi. Hastanede yaklaşık sekiz ameliyat oldum. kırk beş gün kaldım. Zorlu bir süreçti tabii ki. Hastane sürecinden ta ki iyileşene kadar benim de umudum yoktu.
on Eylül iki bin yirmi üç tarihinde İstanbul Sancaktepe'de işten çıkan Gizem Başaran, Samandıra gişeleri yakınlarında motosiklet kazası geçirmişti. İki yıl sonra proteziyle yeniden hayata tutundu.
Bu zamanlara kolay gelmedik. Protezle yürümeye devam ediyorum. Artık ayağa kalktım, yürüyüşlere devam ediyorum, spor yapmaya çalışıyorum.
Uzun tedavi sürecinin ardından protez bacak kullanmaya başlayan Başaran, benim için aşk dediği motosiklete geri döndü.
Motosiklet benim için e, tutkunun ötesinde bir şey, aşk gibi bir şey. Yeni motor aldım ve kullanmadım hiç. İşte arada bir yanına gittim, geldim. İşte sildim, yıkadım, temizledim onu ama hiç binmedim. Tekrardan cesaret etmek de bir farklı bir şey ama ben cesaret ettim, deniyorum. Kesinlikle vazgeçmeyeceğim. Sürmeye devam edeceğim.
Yeni bir motosiklet alan Gizem Başaran protez bacağıyla sürüş pratiği yapmaya başladı. Zorlu bir süreç geçiren Gizem'in motosiklet sürücülerine uyarıları da var.
Ekipmanlarınızı giyin. Ekipmandan kastım sadece kaskınız olmasın. Düşebilirsiniz. Ya ufak yaralanmalar da olabilir.